Birinci Dünya Savaşı'na katılan Osmanlı Devleti.
Yıl 1915.
Çanakkale Zaferi.
Kimseye nasip olmamış bir savunmadır.
Ama yetmedi.
Yıl 1916. Olmadı.
Yıl 1917. Sona yaklaşırken geri çekilmeye başlamıştık.
Yıl 1918. Savaş bitti.
Üzerinde nefes aldığımız coğrafyamız tek tek işgal edilmeye başlamıştı.
Yıl 1919. Mavi gözlü, mavi denizden süzülerek Samsun'a ayak bastı.
Dedi ki,
Türk'ün savaşı bitmedi.
Bazı şeyler küllerinden doğar.
Dedi ki,
Türk'ün adı cesarettir. Türk'ün adı bayraktır. Türk'ün adı vatandır.
Milli mücadelenin hazırlığı yapıldı.
Tarih 23 Nisan 1920.
İşte bu tarihte Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara'da Hacı Bayram Camisi'nde kılınan cuma namazının ardından dualar eşliğinde açıldı.
Kurtuluş Savaşı burada yönetildi. Kurtuluş Savaşı burada gerçekleşti.
Meclisin açıldığı tarih bir yıl sonra 23 Nisan 1921'de resmi bayram olarak kabul edildi. Her yıl büyük bir coşku ile kutlanan bu bayramı Mustafa Kemal Atatürk 23 Nisan 1929 tarihinde çocuklara armağan etti.
Nereye bakayım? Buraya.
Tamam. Burada gülmene gerek yok.
Ne yapacağım?
Buraya bak.